Ooo, side'lar değişti. Şimdi Azir, Bard banlandı. Bu arada KT için sıkıntı oldu side değiştirmek. Orianna'yı banlamak zorundalar. Ne açık kalıyor? Yunara açık kalıyor. Yunara Orianna arasında tercih yapılacak şimdi. Orianna'yı salıp Galio mu oynayacaklar? Mümkün değil ya. Faker Orianna bırakma hatasını yapmamaları lazım. Gumay'a Yunara salmak daha mı iyi? Evet. Yunara first pick geliyor. Jungle'a ne alacaklar? Jungle'da ne açık? Şu an toplamda 6 tane jungle banı var. Caitlyn mi geliyor acaba? Alistar'ı kaptılar. Havada gitti. Alistar'a karşı müthiş, müthiş seçimler yok. Bir anda Mundo geldi. Ulan Skivmont. Bütün Asya'ya jungle öğretti. Hadi bakalım. Mundo Alistar. Bu iki sığırla nasıl uğraşmayı tercih edecek t bakalım. Hemen bir engage tool'unu support'tan kullanıyorlar. Geçen maç pişman oldular. Scanner alabilirler. Evet Scanner var. Scanner güzel gidebilir. Mundo istediği yere gidiyor. Üçten bir Galio be yok Galio almaz bence. Alır mı? Faker? almaz ya. Üçten Galio ne? Mümkün değil. Üçten Renekton geldi. Hasan Tarçık. Ne vat argüdün? Amunun ruhunu orna uh, yani. çık. Orn <laughs> <açık. gülüyor> Ama burada Midland top lane pick'ini kullanmayacaklar. Mid lane kullanabilirler <laughs> bence. AD carry var. Evet. Korki iyi bence <laughs> Yunara. Yunara'ya karşı en iyi seçim Korki bence zaten. Korki <laughs> öbürlerinde hayatta kalamıyor çünkü. <laughs> Şimdi midde Galio, Syndra, Zoe, Ahri, başka ne var? Akali, Malzar oynuyor bir Ama en iyi karşı oynadı onu. Başka ne var saymadı? Galio'yu anlaması lazım. Katie'nin ya da kendileri oynayacak da bu kompo oynamamaları lazım Galio'yu. Yeterince sığır var zaten takımda. Galio ban. Taker'a evet. Galio bırakma abi. Respect at. Bas Galio ya. Nasıl ya? Neden? Jungle'a karakter mi kalmadı? Nafiri var. Zed var. <laughs> Mundo'ya karşı oynamak istemiyor mu? Fe Aa, Biz bir Zoe <laughs> bana geldi. <laughs> Mundo'yu counterlıyor diye <laughs> mi? Bu arada Öner'in Lillia da fenadır. Galio. Galio. Galio kendileri alacak mı anlamıyorlarsa. Ya da last pick mid lane atacaklar. Renekton'u görüyorlar zaten. Evet Galio banlamaya gerek yok. Faker blind... Ha okey banladılar tamam. Çok da düşünmemek lazımmış. <gülüyor> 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 Biz Sejuani şey, kokusu geliyor Tivan'a. Bir diye bir banda atılacak. Ne bağlayacaklar bilmiyorum. O kadar derin infom yok. Tasyop ya. <laughs> okey. Buradan geliyor bir top lane Orna Atrox. <laughs> Ne oyuncu? Kasante, Orn, Aatrox. Kante iyi duruyor. Ya da direkt mid atabilir bilmiyorum ama mid atmak saçma şu an. BDD'nin havuzuna güveniyorlar. Evet Kasante geldi. Silas oynanmayacak serinin geri kalanında. Baker blind mid atacak. Leo Ahri. En iyisi And Ahri şu an. BDD Ama BDD nasıl BDD atacak? BDD Ahri. True damage atacak? Ahri'nin tur damage'i çok vuruyor aslında tanklara. <laughs> Bol <Ball cooldown> da <laughs> oynayıp yapabilir öyle bir şey. <laughs> ya da Hive'yi gelecek. O <laughs> oh, Victor var Faker'ın. Okey BDD'nin <laughs> elinde Kasadin, Akali, <laughs> Bir angle daha var. Ne angle var? Fasaden akali. Aklımıza gelmeyen bir şey daha var. Skandar Victor. Mordecai jungle mı <laughs> bir anda Kasio banlı. Syndra olabilir. Belki Syndra oynayabilir Viktor'a karşı. Viego. Çok kötü draft yaptı. sindra geliyor. Okey. Çok kötü draft yaptı. Viego ne? The Diego, normally we see it paired with champions with a ton of burst damage like the Syndra that is being hovered, a champion that can find resets in these fights and really take over against something like an Alistar or a Cassante. obviously. The possession can do a lot of work. And there's layers to this because Cuz is one of the best Viegos we've had in the LCK BDD earlier this year had the best Syndra play that I've ever seen. Haydi bakalım. Syndra turnuvada 0 2 iki kere seçilmiş. Öpabiliyor ki T1. Ne yapabiliyor Arbidat? Hiçbir şey yapamıyor. Öndekileri kesecek damage yok. Yunara'nın çok fed olması lazım. O kostüm geldi. Ciel longer able to secure pressure as we Doran top side. BDD of course can do damage in those short trades. Very easy to land those dark spheres when no one top side and bottom side. And then Bir de bomb plate almış Faker. Disgusting. Skill kestlerini engellemiyor. Air ile birlikte çok fena adamı çıkarıyorsun. Auto Q mesela, Oto E ya da.

Bir bakacaklar ama bir combo gelebilir mi Peter'dan? Geldi bu arada iki kişilik stun. Devamı zor ama Peter'ın boşa flash gitti damage yok KT'de. Faker'da mana yok Faker'ın flash gitti. Niye basmıyor? ultiden sonra ultiden önce basman lazım. Hatta ulti yediğinde basman lazım. Stun atacak abi Does take the kill and gets the money and power from Faker is all bruised and drained. Just to make sure that BDD really isn't going away with his mid lane. Doran, what are you doing? Go for the proxy here. You want to get your extra thirty seconds? Well, move up and catch the wave before it joins up with the opponents. Is going to mean Cuz has an inside route and access to the alligator, though. That's a Mundo with Red Buff. Doran, Sindra's coming. Doran, he's just dead. You only have one piece of CC. Yeah, that doesn't work on him. He's going where he pleases, Doran. I think this might not have been what you wanted. BDD on the way, hoping to get this donated, Doran, I think... Well, he's might be in the game, but this is certainly a, a magical journey for Doran as... I don't, uh... ...trying for the execute, so he can deal smite it. Not a Zaman kazandı deriz. <gülüyor> <gülüyor> Bir wave'inden oldu ama. Kötü oldu baya. Check your papara şakası yapamıyoruz artık. Şakaydı gerçek oldu. Torun <laughs> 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 E'si gelince meçleyecek baya ya. <laughs> <laughs> e upgrade'i. Oh! Aa! Perfect ayarlayamadı. W coming in there from the Unara, perfect waiting for a bit more time. Cuz they don't want to be able to dodge the Doctam, it's a şey midte, teleport BD. fine. At least be some more poke damage back onto Fake. Headbutts back Guma, and you can kind of look at it as T1 have paid for each objective with one kill worth of gold for their dragon and for their three grubs to get to this point. Pathmaker. Oha. Gerek var mı ya? O ne yapıyor lan bunlar? Eller titriyor bence ya. BDD'de TP var. Boş ulti. Drake için belki bir şeyler sağlamıştır ama. Otu yok. Kaz durumun farkında. Hard steal'ı var bunda Hı -hı onun. Türen. kaçın. <gülüyor> <gülüyor> Oo Peter Q'yu kullanmadı. Kılıcı oynadı. Ulti basması lazım artık. <laughs> of. Ay Peter sıçtı. Ama bunda çok güçlü. <laughs> Bir adet hard aldı. KT sıkıştı. da Dam yukarı W yu basması lazım. Ya da Guma'nın içinden mi geçecek W ye? Guma vuruyor. Bariyer. Combo geldi. Guma bar bariyer bastı. Çok sakin Guma. Öner reset alacak. Aldı kaçın. Peter da bayıldı. KT fena Peter sıçtı da ya burada. Kazda daha flash var. var. Doran gelmiş biz Doran'ı görmedik. Mümkün değil ya. Bir dakika. Çaldılar. Kill aldılar. Hop oh, ikili mi geliyor? Geriye ölecek mi? Bir oto. KT teleport geliyor. BDD geliyor. Canlara bak. Sadece Faker'da flash var. Doran'da flash yok artık kullandı. BDD. Faker flash. BDD. Aldı. KT. KT. Dakika 17'yi bekleniyor. <laughs> Dakika 17'ye kadar dünyanın en iyi jungle'ı kas. Bakalım 17'de ne yapacak. Geliyor. Ulti erken basmadın mı kral? <laughs> Kariyerindeki ikinci Mundo maçı bir öldü. Oh. Yapacak oh. Bir şey yok. <laughs> Phase <rush> var ama. <laughs> Kötü eşleşme. Niye bu eşleşmeyi kabul etti ki KT? <laughs> ne geliyor? Perfect. Buraya duruyor değil mi? Duruyor. Oh, teleport geldi arkaya. Eşyaları yok bu arada. KT için kötü fight olması lazım. Çok kötü yakalandılar. Çok iyi teleport. O korku öldü. KT'yi uyuttular ya. Niye uyudu KT böyle? Peter ne yapıyor lan? Aa, kafa gitti çocuğun. <laughs> for gold lead 1 Uzun bir maç bizi bekliyor ya bu maç uzar. Aha, Keria. Ne yapıyor lan içeride? Avladılar. Kim aldı Keri göremedim. Daktam aldı. <laughs> Daha iyi bence. Ne diyorsunuz? Mundo Sante Korki Sindira. Olay da bence Mundo birlikte. Niye durdu Doran bilmiyorum. Redemption'a mı inandın? Aha perfect. İçeri bir flash mı? Yok flash yok. Hemen cevap geldi. Karşılığında kule alıyor. KT büyük play yaptı. Yeterince abartır, abartılmadı ama Doran'ı kesip üstüne kule aldılar ve midi savundular. Herif boşa gitti. Bayağı keyifler yerinde şu an to land a single piece of CC, and the Unbreakable from Peter also means that even if Sanki Sante dövecek, vallaha <laughs> dövüyor. Stanil Sante adamı. vallaha takası. Renekton ultisiz güçsüz bence. Sante yine tank görevi görüyor ama. Yedi. Fena dürtüyor. t aslında rahatsızlık veriyor sağda solda. Perfect'ten iyi play. Engage geldi mi? Yok. Sadece neden Redemption geldi. Kaz çok dayak yedi. Faker yandan fena dürtü. işte bahsettiğim Kate'i ulaşamıyor adamlar. Ulaşması çok zor. Aha yakaladılar Faker'ı. E. Güzel stun mı? Stun Stand boşa geldi BDD'den. Doran içeride. Doran'ı kesecekler hemen galiba. Bilmiyorum. Daktam hala bayılmadı. Öbür tarafta Drake'i almaya çalışıyorlar. Vega'da kaldı. Kate'i kill. T1 2 aldı KT kili aldı KT killeri almaya devam ediyor Burada Guma'yı yakaladılar Sol tarafta Mundo 2 ve 1 atıyor KT Biri Mundo'yu durdursun Diego zaten reset alamayacaktı abi konuştuk draftta. Çok kötü pik diye. Ama öyle. Oh, oh, bunda yakalandı. Bunda da flash var. Ölecek <laughs> mi bilmiyorum. Ulti bile kullanmadı bunda. Peter'da ulti var. Ivan da boş engel mi? Peter içeri girdi ama yani. Woo! İnanılmaz da <laughs> faker'a Redemption geldi. İlginç bir engeçti Peter'dan. Sonuçta Mundo flash atmışken. Kazda ulti var daha buraya bakmak istiyor bu arada KT. Oh hard steal'ları alıyor. Faker bizi kalpten götür. Oh! Bunda Q'su ne yapıyor öyle ya? <laughs> Lapid. Rakanda bak hiç ward yok. Niye bu Baron'a başlıyorlar? Sırf bu yüzden. Sıfır totemli Rakan. Ve base atmak zorunda. Oyundaki en kötü şey kör olmak. Oo, Doran engage'i yedi bu arada. Direkt yok edecekler. Sindirin ukusu fazla bile oldu burada. Kaz bakalım Ko kovalayacak mı? Guman'ın flash'ı yok. Guman'ın flash'ı yok. yok. Kaz'ı E atarsa bitti. GG. Mundo nereye isterse gidiyor Johnny. Neyin nesi bu adam? Viktor'da flash var ama hiçbir önemi yok galiba. Kovalamak <laughs> yerine Baron'a dönüyor. <gülüyor> KT! <laughs> Peter'ın pozisyonu çok iyi ama etiket orada. Tabi plant var. Peter flash var. Ulusu dolmak <laughs> üzere. BDD TP attı geliyor. garanti almak istiyorlar. Daklama bir engage reseti verebilecekler <laughs> mi burada? Harika Stan geldi BDD'den. KT! <laughs> Çok kolay, çok kolay. T1'in kadroyu dağıtmasına sebep olacak bu takım. Of ne vuruyorsunuz ya öyle. Gıdıklamayın şu adamı. O kimse yok bu arada burayı saldı T1. Oo, çok erken saldılar. Ama nasıl savunacaksın ki? Sola just dakika. a crap for his efforts as free to play. Lol. Rakibin milyonlar ama. Aha, Faker. Caught agaları yok ama. Heel çıkıyor. Viktor çökmüyor Ne diyorsunuz bu işe? You'll use the repeater. Doesn't Aha, teleport geldi, tapı deneyecekler. Ama yani bir TP daha geldi. Bu kill için güzel kill aslında. Drake'e perfect olmayacak ama bir dakika. Kereyi götürdü. Takımına yaklaştı perfect bu arada. Daha W'su var çok güzel. W kullandı. Perfect hayatta kalmaya devam ediyor. Faker'dan güzel ulti. Oh, o helal lan perfect'e. Oh, flash W geldi. Bayağı iyi bu arada reset verdiler. Diego'yu alamıyor reseti. Öner bayıldı. Mundo hayatta. Bunu kenardan vurmaya devam ediyor ama pozisyonlar çok kötü. Doran, bir standı attı. Daklam ölmüyor. Mundo'ya bak. Kimse umursamıyor Mundo'yu. T1. Doran taşıdı. t Kaz bir dakika kaz. 4 ve 1 atıyor. Ne oluyor? Biri Mundo'yu durdursun. Ultim Oğlum ne yapıyor herif? Mundo ne isterse onu yapıyor. of. Bu sola karşı ne yapabilirler bilmiyorum. Kolay gelsin. Mid kuleyi alabilirler sanki. Pozisyonu çok iyi. Pozisyonu çok iyi Peter'ın. Ali aa ace yok Doran'ın. Doran'ın ace yok. Ölecek. Sindir ulti atması lazım. dirence giremiyor ama. Kaz içeride kaz bayılırsa işler değişebilir. Ölmüyor Mundo. Paramparça ediyorlar. T1 üçüncü maçı kaybediyor. KT ki bir kişi bile ölmedi.